Dün evvelsi günün, daha evvelsi günün, ondan da öncesi günün aynısıydı. Gecenin geç saati olmuş, ben hala uyumakta zorlanıyordum. Kendimle konuşuyorum ama kendim kendimi dinlemiyordu. Ruhen sıkıntı içindeydim. Kafam dağınıktı. Bu dağınıklığı toparlamaya çalışıyordum lakin olmuyordu. Derler ya, doluya koydum almadı, boşa koydum dolmadı. İşte öyle bir haldeydim. Yüreğimin sesi ara diyordu. Ara can dostunu. Belki o da yalnızdır, daralmıştır, onu da uyku tutmamıştır. Ara diyordu. Epeyce bir düşündüm. Bir taraftan vakit hayli geçti. Ayıp olmaz mı, rahatsız edilir mi bu saatte diyordum. Bir yandan da kafama takıldı ya, aramak istiyordum can dostumu. Cesaretimi topladım, aradım, selam dedim, çay demledim, hadi gel sohbet edelim. Can dostum dedi, geç olmadı mı? Çok içten bir daha kısık bir sesle, gel kırma beni. Belki uykulu haldesin, belki de yorgunsun ama yorgunluğun ve uykun pahasına da olsa gel. İçten istemiştim gelmesini. Maksat bir bardak çay içmek değildi. Onun varlığını yanımda hissetmekti. Teninin kokusunu, nefesinin sıcaklığını hissetmekti. Döşümde uyumasını, pamukta gezinir gibi ellerimi saçlarının üzerinde gezdirmekti isteğim. Taramak istiyordum omuzlarına dökülen saçlarını. Kaç zamanki özlemi gidermek istiyordum. Ona sen canımsın, sen yarsın, sen canıma can katan hayatsın demek istiyordum. Bir de endişeleniyordum. Can dostum isteksiz mi ki? Geç oldu demesinin sebebi isteksiz olmasından mı kaynaklanıyor da gelmek istemiyor diyordum. Bendeki hislerden, hasretten, özlemden onda yok mu ki, gelir mi ki diyordum. Tereddütlüydüm. Sobam yanıyordu. Üzerinde çay da hazır, kaynıyor. Demlemeye bırakmıştı kendini. Sobamın karşısına minderleri döşemiştim. Duvar kenarını da hasır yastıklarla çevreledim. Tıpkı şömine önü gibi. Zaten sobanın önündeki yanmaz cam da şömine görüntüsünü andırıyordu. Görünüyordu içindeki odunun yanışı.
İçimin yanması gibiydi, yüreğimin yanması gibiydi alev alev yanışı. Kapı ziliyle irkildim. Kim o bile demeden kapı önünde buldum kendimi. Hemen araladım. Gelen can dostumdu. Bakındı yüzüme, bakışı şimşek çaktırdı gözlerime. Dona kalmıştım. Ne diyeceğimi bilemedim. Şaşkınlık içinde heyecanıma mahkum olmuştum adeta. Gel demiştin. Çok yorgundum. Uykusuzluğum diz boyuydu. Ama öyle içten gel dedin ki dayanamadım, duramadım. Yüreğime söz geçiremedim. Yorgunsun, gitme diyemedim ayaklarıma. Ne yalan söyleyeyim, ben de gelmek istiyordum. Şimdi buradayım, buyur etmeyecek misin? Şaşkındım. Sevincimden ağlamaklı hal aldım. Dünyalar, dünyalar benimdi sanki. Canım gelmişti. Canım, can dostum gelmişti. Bir an, bir an o donuk halimden kurtulup kendime geldim. Titrek sesle tabii, tabii geç hele, geç dedim. Omzundan paltosunu aldım. Paltosu mis gibi can kokuyordu. Yorgan gibi sarılıp sabahlamak istedim. Dans etmek istedim paltosunun kollarıyla. Askıya asmadım. Somyamın üstüne koydum ki sinsin kokusu da sonra başımı koyar koklarım diye. Yanına geldim. Sobanın önüne oturmasını söyledim. Oturmadı. Sen otur şuracağa da ben otururum dedi. Sobanın karşısına oturdum. Sırtımı hasır yastıklardan birine dayadım. Başını dizlerime koydu. Bir an sessizce oturduk. Sonra ben anlatmaya başladım. Çevirdi başını sobaya doğru. Gözleri alev alev yanan ateşteydi. Daldı da daldı. Kim bilir, kim bilir ne diyordu içinden. Benim yüreğim de senin gibi yanıyor diyordu belki de. Titriyordu. Üşüyor gibiydi. Başını döşüme yasladım. Saçlarını okşadım. Yüreğinin çarpıntısını hissettim. Pır pır ediyor. Kuş gibi kanat çırpıyor gibiydi adeta. Ben anlatmaya devam ettim. O dinledi. Ona hasretimi anlattım. Özlemimi anlattım. Yanan yüreğimin ateşini anlattım. Çöldeki su gibi kıymetli olduğunu, hiçbir mücevhere değişmeyeceğini anlattım. Bahar kokumsun dedim. Menekşemsin, akasyamsın, papatyamsın dedim ona.
Gözyaşları dökülmeye başladı dizlerime. Ağlıyordu. Ağladığını hissettirmemeye çalışıyordu. Ellerimi omuzlarına koydum. Okşarcasına gezindirdim. Gözlerini kapattı uyurcasına. Dedi ellerin sıcacık çok iyi geldi. Yüreğimdeki ateş gibi. Şu an yüreğindeki ateşi hissettim. Hissediyorum dedi. Sobayı, sobadaki alevleri göstererek nasıl da güzel yanıyor. Doyamıyorum izlemeye. Ve ekledi. Hiç, hiç yanan ateşi bu kadar güzel izledin mi? Hiç yanan ateşi bu kadar güzel izledin mi? Ahmet Bahçe kaleminden.